Arkadaşlar etimiz kaynıyor. Taze fasulye yapacağım. Etli taze fasulye. Kuru biberlerimi doğradım. Güzelce yoğurtladım sarımsaklı. Karpuzumuzu da hazırladım. Her şeyi ben erken yapmak daha hoşuma gidiyor. Fasulyemizi de döktük şimdi. Etinden birazcık şöyle suyundan. Dün yaptığım sostan kullandım. Dün çorbanın içine koydum. Gayet güzel oldu. Fazla kalmıştı küçük kasede. Tasın içinde yani böyle şey küçük kavanoza koydum. Onu kullandım. Gayet güzel. Fasulyemiz öyle yavaş yavaş etinden suyundan kaynıyor. Daha su koymadım. Kendi suyu var çünkü içinde. Şu taze fasulyeyi ne kadar güzel kavurursanız lezzeti o kadar iyi olur arkadaşlar. Pirinç pilavı da yapmayacaktım aslında. Öyle tekrar gene dedim fasulyenin yanına iyi gider diye. Bizimkiler de diyor ki artık sıcakta fazla yemek yenmiyor ama yemeği de ben seviyorum. Kahvaltı türünü pek sevmiyorum. Fasulyemiz güzel kavruldu. Şimdi suyunu vereceğim. Sonra da kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Suyunu da verdik. Evet, içine sıvı yağ, margarin, bir de biraz zeytinyağı koydum. Pirinci güzelleştirip parlak verir, güzel olur. Şimdi o da erisin, şehriyesini katacağım. Evet, kuru yoğurtlu biberimiz, karpuzumuz, pilavımız, etli taze fasulyemiz. Allah bereket versin, bereketini artırsın inşallah. Olmayanlara da versin Rabbim. İnsan evinde eşini seviyorsa çocuklarını yemeğini de düzgün yapsın arkadaşlar. Böyle. Evet, şehriyemizi attık. Şehriyemiz kavrulsun şimdi. Daha önce de demiştim ya, ben yemek yapmayı seviyorum arkadaşlar. Evet, fasulyemiz de harika.
Az önce dedim ya, eşini çocuklarını seven yemeğini yapsın. Bazı gençler yapmıyor çünkü çok kişi var. Dolu. İnternette de görüyorum. Hocada da görüyorum. Biz yemek yapmıyoruz. Dışarıdan yemek olmuyor arkadaşlar. Hem pahalı hem güzel değil, sağlıklı değil. Şöyle bir saat ayırsanız mis gibi yemek yaparsınız. Ama yemek yapacak bayan lazım. Televizyonlarda da izliyoruz çünkü. Ben yemek yapmaya mecbur muyum diye. Mecbursunuz arkadaş, yemek yiyorsunuz. Dışarıdan alacağım. Telefonla getirtiyorum. Telefondan olmuyor işler. Paran yoksa ne yapacaksın? Aç mı kalacaksın? Vallahi hiç öyle bir şey yapmadım. Dışarı eşimle gitsem bile binde bir yani, her zaman değil. Yani bir kere ben öyle verdim, canım yandı. 550 TL. Gerçekten vermedim bir daha. Ya böyle basit şeyler yeriz ya da hiç yemeden geri gelirim. Evet. Kavruldu. Şimdi kavuruyoruz böyle. Bak şöyle içinde ne güzel nar gibi. Oh, tanecik. Havalandırma çok ses yapıyor. Pilavımızı kısık ateşe aldım. Suyunu koydum. Onu da altını kıstım. Onlar kaynaya dursun. Ben de namazımı kılayım. Altını kıstım çünkü. Evet, namazımızı kıldık. Geldim.
Sabahtan beri Kabe'yi izliyorum arkadaşlar. Bambaşka bir duyguya kapılıyorum. Böyle çok hoşuma gidiyor. Güzel yerler, kutsal topraklar. Rabbim herkese nasip etsin. Bilmiyorum yani keşke daha da gençliğimiz o zamanında gitsek daha da mükemmel olurdu. Şimdi 10 yıldan beri diyordum. Gelmem diyordu. Şimdi diyor ki beni de heveslendirdim bire bire. Beni de gönder. Dedim ben gitsen Allah korusun kalp hastası o. Oranın sıcağına, yorgunluğuna dayanamaz diye düşünüyorum. Gidersek yine beraber gideceğiz dedim. O zaman nasip dedi bakalım. İnşallah. Allah büyük. Ah, hayat. Kimisi diyor Araplara param yok. Arkadaş Araplara para yedirmiyor kimse. Siz orada ziyaret yapıyorsunuz, gezmelere gidiyorsunuz. Mesela diyelim ki Bodrum'a, bilmem Balıkesir'e, diyelim ki Muğla'ya. Buraya da ziyarete gidiyorsunuz. Değişen hiçbir şey yok inanın ki. Burada Allah'ın yolunda gidiyorsunuz. Kabe yapıyorsunuz. Tavaf yapıyorsunuz. Ümre yapıyorsunuz yani. Orada uçağa gidiyorsunuz, otelde kalıyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Geziler ücretsiz. Bilmiyorum, ben öyle bir şey düşünmüyorum, hiç düşünmedim çünkü. Düşünmenizi de tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Altını kapatıyorum. Şöyle bir alt üst çevirdim. Pilavımız harika. Evet, fasulyemizde şimdi baktım da bir 5 dakika daha kaynaması lazım. Evet arkadaşlar, takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Rabbim sizleri de hac, ümre nasip eylesin. Benim hala gönlümde var. 3 kere gitmeme rağmen. Yine var, yine var yani. Gönlüm gözüm orada. Bir mekanımda orası sanki öyle hissediyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.